Dua deyip geçmeyin ya. Ya kuru sıkı tabanca bile adamı korkutuyorsa, kuru sıkıyla bile soygun yapılıyorsa, kuru sıkı dua işe yaramaz mı? Yarar gene ya, bir dene ya. Dene daha kuru sıkı olsun, boş ver ya. Dua, dua. Dua deyip geçme. Müminin silahı diyordu Allah Resulü. Dua müminin silahı kardeşim. Doldurabiliyorsan, içerisine domuz dolusu koyup da atabiliyorsan eyvallah o duayı. Ama yapamadın, öyle bir imkanı yok. Kuru sıkıyı dayat adama ya. Gene onu bir korkutur yani. Dua. Dua deyip geçme. Rabbim yardım eylesin, Rabbim inayet nasip eylesin, Rabbim hakkımızda hayırlısını nasip eylesin. Her işin başında dua, dua, dua. Hangisini okuyacağım, onu okuyacağım, bunu okuyacağımlara takılmayın, onları bırakın, onları geçtik, anlattık onları size. İçinizden, buradan ne geliyorsa öyle dua edin. Bir gün hacca niyetlenmiş bir kafile, yanlarına da bir tane meczup birisi takılmış. Demiş ya beni de götürür müsünüz? Eskilerden anlatılan bir hikaye. O zaman şimdiki gibi değil yani, öyle beş bin euro falan verip de hacca gitmiyorsun. on bin dolar lan gitmiyorsun o zaman. Varsa bir eşeğin, atın, davarın, varsa da üç günlük, beş günlük yolun yiyeceğin, atlıyorsun üzerine, kuruyorsun bir kafile, beş on deve, üç beş at, haydi bakalım yolda birinin öbürünün kapısına konaklayarak, oradan ama yiyerek, oradan çeşmeden içerek filan iki üç ayda gidiyorsun, iki üç ayda geliyorsun, altı ayda hac ibadetini yerine, yerine getirip geliyorsun. Böyle bir kafileye demişler, alalım da yanımıza eğlence olsun bize demişler. Almışlar yanına gitmişler. Herkes hac ibadetini yapmış, bitirmiş. Kabe'den diyelim ki iki yüz metre kadar uzaklaşmışlar. Gene bu deliye takılmışlar. Demişler ki sen berat kağıdını aldın mı? Haccın kabul oldu mu senin? Demiş nasıl yani? Ve demiş biz, biz haccımız kabul olduğuna dair kağıt aldık. Kağıt verildi bize demiş Allah'tan. Hani senin haccın kabul olduğuna dair kağıdın nerede? Nereden kabul bileceğiz senin haccının kabul olup olmadığını filan. Anam deli bunu kafaya taktı. Ulan nasıl bunların haccı kabul olur da benim olmaz? Döndü geri Kabe'ye. Gel gel şaka yaptık filan demeye kalmadı. Hiç duymadı bile onları. Doğru Kabe'ye doğru. E kervan onu bekleyemez. Ya haydi devam edelim, yok duralım gidelim filan. Ya gelir arkadan bırakın ya yürüyün, bu kadar millet onun bekleyeceğiz biz almayın onu yanınıza demedik mi falandır fişmekandır, kervan devam. Adam döndü gitti Kabe'ye. Kabe'nin taş duvarının dibine, bugünkü bir izdiham da yok o zaman. Çöktü oraya, oturdu, kafasını vurdu o duvara, başladı ağlamaya. Allah'ım benim bu insanlardan ne eksiğim vardı da benim haccımı kabul etmedin de bunların haccını kabul ettin diye. Ağlamış, hıçkıra hıçkıra ağlamış, ağlamış, kendinden geçmiş. Olur ya insan ba- ba- bazen bir şeyi o kadar yüreğine takar, o kadar kafasına takar ki kendinden geçer. Ya Rabbi bu insanların haccını kabul ettin. Benim eksiğim neydi de benim haccımı kabul etmedin? Ne kusurum vardı? Benim haccım niye kabul olmadı diye ağlaya ağlaya orada kendinden geçti.
Bir müddet sonra uyandı artık, kendine geldi. Ne kadar zaman sonraysa uyandı, kalktı, neredeyim, ne oluyor, ne gidiyor derken eli yumruk, elinin içinde baktı bir kağıt parçası gibi bir şey. Hiç daha ne olduğuna bakmadan berat belgem diye sevinmiş, uçmuş, koşa koşa kervana yetişmeye. Bir yandan elindekini böyle elini sallıyor. Benim de haccım kabul oldu, benim de haccım kabul oldu. Allah beni de huzuruna kabul etti, benim de haccımı kabul etti. Bekleyin, bekleyin diye bağıra bağıra, koşa koşa kervana bir müddet sonra yetişti. Yetişti ama kervandakiler de bu ne diyor gene, ne delilikler saçmalıyor, ne haccının kabul olması ya, biz bundan dalga geçtik. Nasıl haccı kabul olmuş, ne berat belgesi ya, benim de beratım var, Allah benim de haccımı kabul etti diye bağıra bağıra gitti, kervana yetişti. Yetiştikten sonra millet merak içerisinde, ver bakalım neymiş o falan dediler, bir açtılar baktılar ki kağıdın içerisinde şöyle yazıyor. Allah bu kervandakilerin tümünün haccını bu adamın yüzü suyu hürmetine kabul etmiştir. Allah Azze ve Celle bu kervandaki herkesin haccını bu adamın yüzü suyu hürmetine, o feryat ve figanları yüzü suyu hürmetine kabul etmiştir. Siz dua deyip geçmeyin. Bilemeyiz ne sırlar var onda. Göremeyiz neticesini belki ama ilahi nazargahta nelere gebe olduğunu bilemeyiz. Göremeyiz. Neticesini bilmeniz, görmeniz şart değil. Ben şunu şunu istedim de Allah kabul etmedi. Ne biliyorsun? Ne biliyorsun etmedi? Bir dur. Bir dur. İnsan çok sabırsızdır diyor Allahu Teala. İnsan çok tez canlıdır diyor Allahu Teala. Duayı saatli yapıyor. Allah'ım iki saat sonra şu olsun. Allah'ım iki gün sonra şunu ver bana. Allah ne zaman neyi hakkında hayırlıysa onu murad eder sana. Sen Allah'a dilekçeni yaz ver, bırak gerisine karışma. O zamanını o tayin eder. Senin için en uygun zaman ne zamansa, senin duan samimiyse, senin duan gerçekten gönüldense, senin duan gerçekten ilahi nazargahı titretecek, o kapıyı ısrarla tokmağını tekmeleyecek bir kuvvetteyse, o dua illaki bir şekilde bir zaman gelir, tecelli eder. Sen duanı, dilekçeni yaz, gönder, karışma gerisine.